İşte bu seneki mahsul böyle işte. Bu seneki mahsul böyle. Böyle.
Teşrif etti. Hoş geldin, şeref verdin Sayın Başkanım. Valimiz Sayın Salih Ayhan aramıza teşrif ettiler. Hoş geldin, şeref verdin Sayın Valim.
Burada bademin serüvenini dinlediğimizde şunu söylüyordu. Diyor ki ilk çiçek açan bitki. Yani dona karşı en fazla hassas olan bir bitkimiz. Ama buna rağmen görüyoruz ki böyle önemli bir yeri bademe ayırmış. İşte önder çiftçilik bu. Kendisine de teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Diğer çiftçilerimiz de önünü açmış oluyor. Bademlerimiz önümüzde. Demek ki soğuğu sıcağı aşmışız, kuraklığı aşmışız, bademleri yetiştirebiliyoruz. Bu bütün Urfa'ya örnek. Zaten burada da bu festivalin yapılmasının nedeni de bu olduğunu sanıyorum. İşte bakın Urfa'da badem yetişiyor. Yine baktığımızda Urfa için şunu söylüyoruz. Urfa tarım şehri. Biraz önce il başkanımız da bahsetti. Pamuk üretimde birinci sıradayız. Durum buğdayında birinci sıradayız. Mercimek üretimde birinci sıradayız. Mısır üretimde ikinci sıra, sıradayız. Fıstık üretimde ise Türkiye'de yine birinci sıradayız. Efendim bütün bu birinci sırada olmaklar, bir tarım şehri olmamız, bir gastronomi şehri, bir müzik şehri, bir turizm şehri olmamız artık bize yeterli olmuyor. Ne olacak peki? Aslında artık bütün bu tarım ürünlerinin sanayisini kurmamız gerekiyor. Çünkü Şanlıurfa'nın istihdama ihtiyacı var. Gençlerimizin işe ihtiyacı var. Buradan kazandığımız paralarla yine tarım sanayini oluşturursak gençlerimizin önünü açmış olacağız. Turizmde de aynı durum var. Efendim gastronomide de aynı durum var. Şanlıurfa Allah'ın izniyle büyük bir potansiyele sahip. Turizm Bakanımız buraya geldiği zaman şunu ifade etti. İşte taş tepeler dedi. Bazı Neolitik dönem eserleri diyor. Burası Mısır'ı geçecek diyor. Ee, o zaman turizmde de çok büyük adımlarla ilerlememiz lazım. Büyükşehir Belediyesi olarak kentin turizm bölgesini, turizm silüetini ortaya çıkıyor, çıkarıyoruz. Bundan sonra iş turizmcilere düşüyor.
Tarımda da yine birinci sırada oluyoruz ama dediğim gibi tarıma ait, tarıma bağlı sanayi de kısa sürede kurmak zorundayız. Çünkü yaş ortalamamız yirmi nokta sekiz. Bu yaş ortalamasında elbette ki istihdam en önemli sorunumuz.
Çiftçinin yanındayız. Toprağa dost, çiftçiye dost, üretimin ve üretenin ve üreticinin her zaman yanında olduğumuzu söyle, söylemek istiyorum. Türkiye'nin geleceği, dünyanın geleceği de bu topraklardaki ekilecek olanlara bağlı olduğunu söylemek istiyorum. Dolayısıyla Urfa'da bunun merkezi, Urfa tarımda bir cazibe merkezi, üretim merkezi değil kendisine Türkiye'ye yetecek bir potansiyelin olduğunu da söylemek istiyorum.
Sanayimizi geliştirmeye çalışırken öte taraftan tarım potansiyeli en yüksek olan bu ilimizin tarımsal faaliyetlerini, endüstriyel tarımsal faaliyetlerini geliştirmemiz lazım. Yatırımı daha çok bu noktaya yönlendirmemiz lazım.
Özellikle suya dayanıklı olduğu için badem ekiliyor. Türkiye'de yüz yetmiş sekiz bin ton badem üretilmekte. Bunun yedi nokta iki bin tonu Şanlıurfa'da. bir nokta sekiz bin tonu Karaköprü, bir nokta dört bin tonu ise Hilvan ilçemizde. Ağaç sayısına baktığımızda Karaköprü dört yüz yirmi altı bin ağaç, Hilvan ilçemiz ise iki yüz otuz yedi bin ağaç mevcudu var. Daha da artacaktır.
Bu Urfa'nın dinamiklerini <clears throat> bir araya getirdiğimizde ve hakkımızı da tam olarak aradığımızda biz istediğimiz hedefe ulaşacağımıza inanıyorum.
Öyle tahmin ediyoruz ki pamukta olduğu gibi, mercimekte olduğu gibi, fıstıkta olduğu gibi bademde herhalde birinciliği badem üzerinde de Şanlıurfa ili o bayrağı taşıyacaktır diye öngörüyoruz.
Bölgede badem yetiştirilebilir mi? Evet, ama çeşit önemli. Çünkü badem baharda ilk defa bütün meyvelerden daha önce çiçek açan bir meyve türü ve hemen don geldiğinde ölür. Profesör Doktor Nurettin Kaşka hocamla beraber bizim yaptığımız çalışmalar sonucunda en uygun çeşitleri bulmaya çalışmıştık.
Badem nedir? Sanayi ürünlerinin içinde en kıymetlisi durumunda bugün. Sekiz sanayide kullanılıyor. Kozmetikten boyaya, pastadan çikolataya bir sürü konuda geçerli bir sanayi ürünü.
Nasıl olacak şimdi?
Nasıl yapılır?
Değil mi? Bak görüyorsun.
Bademi de gelmedim buradan.
Hmm.
Direkt köyde
A, her bir ağaçtan
Söyle.
Arkadaşlar bir adım geriden alabilir miyiz? Bir metre.
Her şeyi başkanım.